belirti olmasa bile aşırı yoğun koku her astımlıyı tetikleyebilir.
Evet.
Bir kimyasal maruziyetiyle boğulabilir. Çok böyle renkli, işte boyalı gıdalar, katkı maddeli, işte çok besinlerden uzak dursunlar.
Evet. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor.
Genelde bunlara dikkat edelim.
Hocam vaktimiz çok daraldı. Benim çok sorum varsa hemen ard arda sorup sizden de cevap bekliyorum.
Tamam.
Bir, hamilelikte hem hamile olup hem astım hastalarının kullandıkları ilaçların bebeğe zararı var mı?
Hı hı.
Ki, hamilelik döneminde gerçi bunu tabii ki doktorlarına danışılır ama kesmeleri gerekir mi?
Hı
Devam etmeleri gerekir.
hı.
Bir de ilaç ve sprey kullandıkları halde astım krizine yakalanan hastalar ne yapmalı?
Ne yapsın?
Çevresindekiler astım krizine yakalanan kişiye nasıl davranmalılar?
Çok önemli bir noktaya parmak bastınız.
Evet.
Gebeler genellikle kadın doğum hekimleri bile bazen astım tedavisinden korkarak ilacı kesmeyi öneriyorlar.
Evet.
Halbuki dediğim gibi bizim sprey tarzı ilaçlarımız kana geçişleri çok çok minik bir doz. Çok güvenli gebelikte kullanılabiliyorlar. Gebeliğin ilk gününden itibaren biz güvenle kullanıyoruz ama hekime danışarak tabii ki, kendi başlarına değil. Çünkü anne oksijensiz kalırsa bebek de oksijensiz kalır.
Bu da bir risk.
Annenin astımı kontrolsüzse bebek sıkıntı mutlaka yaşayacaktır. Bebeğin beyin gelişimi bile, bebeğin büyümesi oksijene bağlı. Anneden plasenta yoluyla bebeğe oksijen besinler geçiyor. Annenin kanında oksijen düşükse, anne ağır bir astımsa bebek tabii ki beslenemeyecektir. Bunun yanında ilaçların yan etkisi düşünülmez bile. Hele 3 aydan sonra çok daha güvenli bir biçimde ilaçları kullanırız. Kimi zaman erken doğum tehdidi olduğunda kadın doğumcular kortizon bile yaparlar damardan. Bebeğin akciğerleri gelişsin diye.
Evet.
Hani bu kadar kortizona bu şekilde bile başvurulurken nefes yoluyla alınan ilaçların bebeğe zarar vermesi imkansıza yakın bir ihtimal. Çok güvenli hekim kontrolünde kullanılabilirler. Ama dediğim gibi hekim kontrolünde daima altını çiziyorum bunun.
Evet.
Bunun dışında astım krizinde ne yapalım? Hastalara zaten biz öğretiriz. Hastaların hem uzun süreli kortizonlu tedavi edici ilaçları olduğu gibi bir de krizde kullanmak için ani nefes açıcı, kurtarıcı ilaçları vardır. Hastalar bunları aslında yanlarında taşımalılar. Çantalarının bir köşesinde mutlaka o kurtarıcı ilaçları olmalı. Bir toz maruziyeti, ani bir şey maruziyeti, koku maruziyeti, bir dumanlı hava, sis hastayı tetiklediğinde bu spreylerini kullanmalılar, nefes açıcı olanlarını. Açılmadıklarında, eğer açılmıyorlarsa bir 20 dakika yarım saat içinde tekrar kullanmalılar. Düzelmiyorlarsa hekime başvurmalılar. Genelde çoğunlukla hafif krizler bu nefes açıcılarla atlatılabilir. Ama hastayı tetikleyen örneğin ağır bir enfeksiyonsa mutlaka doktora gelmeli. Altta yatan hastalık tedavi edilmeli. Yine krizi tetikleyebilecek başta da söylediğimiz gibi bir reflü, bir mide sorunu söz konusuysa buna yönelik ilaçlar alınmalı.
Astım krizindeki hasta eğer hani ağırlaştıysa hastaneye geldiğinde biz ona bir takım damardan tedaviler, buhar şeklinde ilaçlar verebiliriz ve bir süre boyunca ilaçlarını arttırabiliriz. Basamak indiğinde hastamız tekrar bu ilaçları azaltırız zaten.
Evet. Hocam peki kuş tüyü yastıklar, bunu da sormadan geçemeyeceğim. Genelde deniliyor ki hani astım hastaları için zararlı, doğru mu? Kuş tüyü yastık kullanabilirler mi?
Astımlı hastaların bir kısmında hayvan alerjenlerine karşı alerji bulunabilir.
Evet.
Bunlardan biri de kuş tüyüdür gerçekten. Eğer hastanın kuş tüyü alerjisi yoksa kullanılabilir ama tercihen sentetik malzemeler, elyaflar filan genellikle daha az rahatsız eder hastaları. Ama hani hastanın ciddi bir alerjisi yoksa çok da kaçınmak illaki gerekli değil.
Evet, peki hocam koah, amfizem ve astım arasındaki ilişki nedir? Ve astım hastaları uçak yolculuğu yapabilir mi? Bütün sorularımı bitireceğim hocam bugün.
Tamam, hızlı hızlı cevaplayalım. Astımlar uçak yolculuğu tabii ki yapabilirler.
Hı hı.
Düzenli tedavi alan bir astımlının sizden benden bir farkı olmaması gerekir zaten. Düzenli kontrol edilebiliyorsa. Kontrol edilemeyen hastalarda dediğim gibi altta yatan başka bir hastalık, koah ya da kronik bronşit amfizem eşlik ediyor olabilir. Özellikle sigara içen, kendi sigara içmese bile yanında sigara içilen, pasif içici, eşi içen, iş yerinde içilen bir hasta. Ya da bazen soba yakma, özellikle tezek yakma gibi nedenlerle de koah gelişebilir. Hasta sigara içmez, eşi içmez ama koahtır. Bu da düşünülmeli ki hasta eğer hani ağırlaştıysa hastaneye geldiğinde biz ona bir takım damardan tedaviler, buhar şeklinde ilaçlar verebiliriz ve bir süre boyunca ilaçlarını arttırabiliriz. Basamak indiğinde hastamız tekrar bu ilaçları azaltırız zaten.
Evet. Hocam peki kuş tüyü yastıklar, bunu da sormadan geçemeyeceğim. Genelde deniliyor ki hani astım hastaları için zararlı, doğru mu? Kuş tüyü yastık kullanabilirler mi?
Astımlı hastaların bir kısmında hayvan alerjenlerine karşı alerji bulunabilir.
Evet.
Bunlardan biri de kuş tüyüdür gerçekten. Eğer hastanın kuş tüyü alerjisi yoksa kullanılabilir ama tercihen sentetik malzemeler, elyaflar filan genellikle daha az rahatsız eder hastaları. Ama hani hastanın ciddi bir alerjisi yoksa çok da kaçınmak illaki gerekli değil.
Evet, peki hocam koah, amfizem ve astım arasındaki ilişki nedir? Ve astım hastaları uçak yolculuğu yapabilir mi? Bütün sorularımı bitireceğim hocam bugün.
Tamam, hızlı hızlı cevaplayalım. Astımlar uçak yolculuğu tabii ki yapabilirler.
Hı hı.
Düzenli tedavi alan bir astımlının sizden benden bir farkı olmaması gerekir zaten. Düzenli kontrol edilebiliyorsa. Kontrol edilemeyen hastalarda dediğim gibi altta yatan başka bir hastalık, KOAH ya da kronik bronşit amfizem eşlik ediyor olabilir. Özellikle sigara içen, kendi sigara içmese bile yanında sigara içilen, pasif içici, eşi içen, iş yerinde içilen bir hasta ya da bazen soba yakma, özellikle tezek yakma gibi nedenlerle de KOAH gelişebilir. Hasta sigara içmez, eşi içmez ama KOAH'tır. Bu da düşünülmeli mutlaka. Böyle bir durum söz konusuysa tabii ki olay farklı bir boyut kazanıyor. Astımla KOAH'ın tedavisi benzeşiyor. KOAH'ta da aynı değil belki birebir ama çok benzer ilaçlardan yararlanabiliyoruz. Yine sprey tedavilerine başvuruyoruz. Amfizem, şimdi KOAH dediğimizde iki hastalığı anlıyoruz. Bunlardan bir tanesi kronik bronşit. Kronik bronşitin hemen anlamını iki nokta üst üste açıklıyorum. 2 yıl boyunca en az 3 ay, 2 yılın en az 3 ayında öksürük ve balgam olması eşittir kronik bronşit. Amfizem daha çok yapısal bir değişikliği tanımlıyor. Solunum yollarında bir takım bronşlar geldi, ikiye ayrıldı. Tekrar küçük küçük dalcıklar, ters dönmüş bir ağaç gibi düşünün. O ağacın uçlarındaki yapraklar gibi küçük böyle hava keseleri var. İşte o hava keselerinin sigara nedeniyle çoğunlukla ama doğumsal da olabilir, duvarlarının bozulması ve orada oksijen karbondioksit değişiminin olmaması, ölü hava boşlukları oluşup akciğerde hava hapsi alanları olması amfizem demek. Amfizemle kronik bronşit bir arada KOAH olarak anlamlandırılıyor. Astımda iyi tedavi ediliyorsa yapısal değişiklik yok. KOAH ve amfizem de var. En büyük farkları bu.
Peki hocam, son olarak astım hastalarına belli gıdalar var mı? Şu gıdalardan uzak durun diyebileceğiniz.
Dediğim gibi katkı maddeli gıdalardan mutlaka uzak durmalılar.
Evet.
Mesela monosodyum glutamat denen bir katkı maddesi vardır. Bu özellikle Çin yemeklerinde, hazır çorbalarda, et suyu tabletlerinde bulunabilir. Hatta Çin lokantası sendromu denilir. Boğazda bir kızarmayla, şişmeyle giden bir rahatsızlık yapar. Bunu tüketmeliler.
Tüketmemeli.
Tüketmemeliler.
Evet.
Katkı maddeli işte cipsler, koruyucu madde içeren, sülfit içeren bir takım şeylerden uzak durmalılar. Alerjisi varsa alerji yapan besinden de hasta tabii ki uzak durmalı. İşte kiviydi, muzdu, çilekti, kimi hastaların bunlara alerjisi olabiliyor. Tabii ki bunları tüketmemeliler.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugünlük de sağlıklı yaşamın sonuna geldik. Yarın bütün kilo problemi olanların hepsini ekran başına davet ediyoruz. Diyetisyenimiz gelecek, canlı yayına bağlanıp özel kendinize hastalıklarınızı ya da neleri daha çok seviyorsunuz, yemekten vazgeçemeyeceğiniz yiyecekleri de söyleyerek sizlere özel diyet listesi verdireceğim. Mutlaka beni izleyin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.